E, merhaba, e, biz toplantılarımızı Teams üzerinden yaptık. Burada da Teams'ten yaptığımız toplantıların e, geçmişi e, gözüküyor. E, ilk e, toplantımızı on, e, on Aralık'ta yapmışız, on Aralık iki bin yirmide. E, altı kişi hepimiz katıldık her toplantıya. Hiçbir toplantıya kimsenin katılmadığı olmadı. E, toplantı sıralarında herkes e, fikir alışverişi yaptı. Gerekse mesela bir konu üzerinde konuştuk. O konu, herkes o konuyu o an araştırdı. E, fikir alışverişleri yaptık. Bu şekilde yürüttük. E, mesela internetten o an bir herhangi bir kaynak bulan e, attı buraya. Diğerleri incelesin diye. E, mesela gördüğünüz gibi arama sona erdi. iki saat on beş dakika. İlk toplantımız iki saat on beş dakikaymış. E, daha sonra iki gün sonra tekrar toplan-, toplanmışız. E, on iki ş-, ş-, e, Aralık'ta. E, kırk beş dakika toplanmışız o zaman. E, yine gördüğünüz gibi e, mesela bu şeydi. E, Sadık arkadaşımız bilgisayarını açtı. Oradan e, Simulink'ten, e, Simulink diyorum şey, e, App Inventor'dan herkes e, App Inventor'a çalıştı bundan iki üç gün önce mesela. Gelip burada herkes e, App Inventor'da e, beraber yaptık uygulamamızı. Beraber ilerledik. Bu şekilde yaptık. E, daha sonra e, A P K ve e, E I A dosyasını e, attık Teams'e. Oradan tekrar herkes açtı e, kendi bilgisayarında. Bazı e, değişiklikler yapanlar oldu. Arayüze iyileştirmeleri yaptık. Bazı şeyler yaptık. E, bu toplantımız bir saat yirmi altı dakikaymış gördüğünüz gibi. E, daha sonra sekiz Ocak'ta toplanmışız. O toplantımızda iki saat yirmi dakika. Bu toplantıyı kaydetmiştik. E, herhangi bir kanıt olsun diye elimizde. Daha sonra dokuz Ocak'ta e, yine atmışız e, bazı konuşmalar. Daha sonra yirmi beş e, Ocak'ta toplanmışız. Burada e, test, test yaptık. Bunlar e, ekran görüntüleri onun için. Yani uygulamamızı buraya kadar bitirmiştik. Burada testlere başladık. E, bundan sonra daha çok e, Matlab üzerine çalıştık bu, bu günden sonra. bir saat on üç dakika toplanmışız. E, daha sonra raporu yapmak için toplandık. Bugün de e, sunumu, raporu ve her şeyi yapmak için toplandık. İzlediğiniz için teşekkürler.
Ben Okan Özkanlı. Ee, Biz Disiplinlerarası Tasarım Projesi'nde Sadık Hiçyılmaz, Mustafa Uğur, Melih Aslantürk, İsmail Zeybek ve Atakan Sağer'le ortak buluşup birlikte projelerimizi ortak yürüttük. Kimse e, baskın değil de herhangi bir şeyi yürütmedi. Bu proje kapsamında Simulink simülasyonu istenilen sıcaklık, istenilen pompa hızı ve istenen çalışma modunu yollayan ve bağlantı durumunu, ısıtıcı durumunu ve anlık gıda sıcaklığını MATLAB'den alan sistem tasarladık. Bunu gerçekleştirmek için MATLAB'a Bluetooth ile bağlandık ve MATLAB'dan aldığımız değerleri App Inventor ile yaptığımız uygulama ile veri tabanına attık.
Daha sonra App Inventor ile yaptığımız başka bir uygulama ile veri tabanına çektik. Böylelikle sistemi uzaktan kontrol edilebilir ve gösterilebilir şekilde tasarlamış olduk. Burada bağlantı şeması gözüküyor. Simülatör bilgisayarla router telefon arasında Bluetooth bağlantısı var. Router telefon ile database arasında bir internet bağlantısı var. Yine internet bağlantısı ile database ve kullanıcı telefon arasında bir bağlantı gösteriliyor. Bu şekilde sistem sistemi oluşturduk.
Ben Atakan Sağer, e, kullanıcı arayüzünü anlatacağım bu bölümde. E, soldaki uzaktan e, kontrol ettiğimiz e, telefonun arayüzü. E, buraya gıda sıcaklığı, pompa hızı ve e, mod değerlerini girip gönderebiliyoruz. E, bu değerler database'e iletildikten sonra oradan da router, e, router telefona iletiliyor. Router telefonun arayüzü de sağdaki şekilde gözüküyor. E, MATLAB'den gelen değerler Bluetooth'ta router telefona geldikten sonra oradan da otomatik olarak MATLAB'e e, veriler aktarılabiliyor. E, kullanıcı arayüzü kullanımı. E, öncelikle arayüzden gıda sıcaklığı, pompa hızı ve çalışma modunu giriyoruz. Sonra ilgili butonlara basarak bu verileri gönderiyoruz. E, veri tabanından çektiğimiz bağlantı durumu, ısıtıcı durumu ve anlık gıda sıcaklığını görebiliyoruz. Yeni değerler geldikçe bu göstergeler otomatik olarak güncelleniyor. Kullanıcı arayüzü kod blokları, e, yukarıdaki kod bloğuyla e, bağlantı durumunu, ısıtıcı durumunu ve anlık gıda sıcaklığını veri tabanından alıyoruz. E, aşağıdaki kod bloğu sayesinde gıda sıcaklığını, pompa hızı ve çalışma modunu router telefonun alması için veri tabanına atıyoruz. E, bu resimde de database'i görüyoruz. Burada e, gıda sıcaklığı, bağlantı durumu gibi veriler tutuluyor ve bunlar e, router telefona aktarılıyor veya e, şeyden kullanıcı telefondan alınıyor.
Arkadaşlar merhaba, ben Mustafa Uğur. Yukarıda anlatıldığı gibi router telefon arayüzünü anlatacağım size. Solda arayüzün kendisi telefon görüntüsü gözüküyor. Bu arayüzün yaptıkları şey e, bağlantı durumu, ısıtıcı durumu ve anlık gıda sıcaklığını MATLAB'den Bluetooth yardımıyla alıp bunları veri tabanına gönderiyor bu uygulama sayesinde. Firebase'den aldığı sıcaklık değeri, pompa hızı ve çalışma modunu da her bir saniyede bir MATLAB'e gönderiyor. Sürekli güncelliyor. <clears throat> Burada e, uygulamanın içindeki kod bloklar e, gözüküyor. Üstteki kod bloktan MATLAB'in aldığı değerleri ekranda gösteriyor ve Firebase'e atan kod bloğun e, şeması. Alttaki de Firebase'in aldığı değerleri Bluetooth'ta MATLAB'e atıyor. Burada da veri tabanından bilgileri çekiyor bu şema sayesinde, kod blok sayesinde.
Ben Melih Arslantürk. Ee, şimdi size e, Simulink tarafını anlatacağım. Normalde makine bölümünden bize Simulink dosyalarının gönderilmesi gerekiyordu ama gönderilmediği için kendi Simulink dosyamızı oluşturduk. Burada sadece verilerin kullanıcı telefonundan MATLAB'e geldiğini ve MATLAB'den hesaplanmış verilerin e, kullanıcı telefonuna gönderilebildiğini kanıtlamak için bir Simulink dosyası oluşturduk. Altlar bizim çıktılarımızı, e, gelen sıcaklık değeri, gelen pompa hızı ve modu da kullanıcı telefonundan MATLAB simülasyonuna gönderilen değerleri, e, gönderilen değişkenleri gösteriyor. E, burada şeyi bir değişkenini aktif olarak e, belirledik. Birin anlamı bağlantı durumu aktif diyoruz. Sonra ısıtıcı durumu bir diyerek aktif diyoruz. E, anlık gıda sıcaklığına da on sekiz dereceyi gönderiyoruz. Gelen sıcaklık değeri, gelen pompa hızı ve modu da e, kullanıcı telefondan bize gönderilen veriler. E, burada da MATLAB için yazdığımız kodları anlatacağım. Başta Bluetooth'un adresini MATLAB'e tanıtacağız. Bu işlem e, geriye kalan tüm işler için gerekli. E, flush komutuyla e, gelen veri, Bluetooth için gelen verileri temizliyoruz. Eğer bu temizlemeyi yapmazsak sonraki değerleri bozuyor bu durum. Pause bir ile gerekli süre kadar bekliyoruz. E, read komutuyla e, Bluetooth üzerinden gelen e, verileri alıp data değişkenine yazıyoruz. Sonra split fonksiyonuyla gelen datayı parçalara ayırıyoruz. Bu parçalarda pompa hızı, e, sıcak e, şey e, ayarlanması gereken sıcaklık ve ayarlanması gereken e, çalışma modu içeriliyor. Bunları değişkenlerin içine yazıyoruz. Sim fonksiyonunu kullanarak bu değişkenleri simülasyonda çalıştırıyoruz. E, if else fonksiyonlarıyla e, gel, şey Simulink simülasyonun çıktılarını router telefona gönderiyoruz.
E, ben İsmail Zeybek. E, şu an ekranda gördüğünüz e, görsel e, simülasyon oynatıl oynatıldıktan sonraki hali. E, gelen sıcaklık değeri gördüğünüz gibi MATLAB'den buraya alınmış. E, gelen pompası da aynen alınmış. E, modu da besleme durumu alınmış. E, sol taraftaki değerleri zaten e, biz kendimiz belirlemiştik bir bir on sekiz diye. E, aslında şöyle olacaktı. Şu X, Y, Z e, bilgileri MATLAB'den alıp e, baş, e, işlenip daha sonra onlar e, o bir bir on sekizden yerleri çıktı olarak verilecekti. E, çıktılar, bazı çıktılar ama e, dediğimiz gibi makineden alamadığımız için e, böyle yaptık. E, geçelim diğer görsele.
E, bu da e, simülasyon oynadıktan sonra e, gerekli bilgiler e, Simulink'ten MATLAB'e aktarılıyor ve MATLAB'den e, router'a aktarılıyor. Router'dan da database ile e, uzaktan kontrol uygulamasına aktarılıyor. E, gördüğünüz gibi router telefon arayüzünde gelen sıcaklık değeri e, kırk iki, gelen pompa hızı on bir, gelen mod besleme olarak yazıyor ve bağlantı durumu var aktif on sekiz yazıyor. E, şu an buradaki bağlantı durumu, ısıtıcı durumu ve anlık gıda sıcaklığı MATLAB'den gelen değerler. Yani simülasyon oynadıktan sonra gelen değerler. E, daha sonra bu e, var aktif on sekiz durumu database'e aktarılıyor ve buradan da uzaktan kontrol uygulamasında e, göz, göz, e, izlenebiliyor. Gördüğünüz gibi MATLAB'den alınan değerlerde bağlantı durumu var, ısıtıcı durumu aktif, e, anlık gıda sıcaklığı da on sekiz olarak yazıyor. E, e, izlediğiniz için çok teşekkürler.
Merhaba, ben Sadık Hiçyılmaz. Arkadaşlarımın sunduğu projenin demo videosunu size göstereceğim. İlk önce yaptığımız iki uygulamanın uygulamayı tanıtacağım. Bu ilk uygulama router telefon arayüzü. Bu üstteki bağlantı durumu, ısıtıcı durumu, anlık gıda sıcaklığı direkt MATLAB'ten gelen değerler. Gelen sıcaklık değeri, gelen pompa hızı, gelen mod ise database'den çektiği değerlerdir. Şimdi size diğer uygulamayı göstereyim. Bu da uzaktan kontrol uygulamamız. Bu gıda sıcaklığını, pompa hızını, modları buradan giriyoruz. Direkt hangi ilgili yere bastığımızda direkt database'e onu atıyor. Aşağıdaki üç değer de database'den çektiği değerler. Yani router arayüzün arayüzünün MATLAB'ten çektiği değerler oluyor. Şimdi size bağlantı ayarlarını nasıl yaptığımızı göstereyim. Router telefon arayüzüne geliyoruz. Bu üstteki gördüğünüz kod da MATLAB, MATLAB ile Simulink bağlantısını yapmak için yazdığımız kodlar. While döngüsüne koyduk. Zaten arkadaşım bunu anlattı hepsini. Tekrar anlatmaya gerek yok. Alttan size direkt bağlantı ayarlarını göstereyim. Bu kodu yazmamızın amacı telefonla MATLAB'i birbirine bağlatmak. Onu yapmadan önce telefondan server olarak bağlana tıklamamız lazım. Tıkladık. Altına zaten yazdı Bluetooth bağlanmaya hazır. Enter'a basıyoruz. Kodumuzu çalıştırdık. Aşağıda Galaxy M yirmi için Ready to Connect diyor. Yani bağlantı durumu bağlanmaya hazır demek istiyor. Şimdi onun için bir tane Bluetooth objesi oluşturmamız lazım. Burada kanal yedi normalde çalıştıralım. Bunu çalıştırınca Gördüğünüz gibi çalıştı. Burada server moduna bağlantı dedi. Bu bizim Simulink dosyamız. Makinecilerden gelmediği için kendimiz oluşturduk. Bağlantı durumu, ısıtıcı durumu, anlık gıda sıcaklığı, MATLAB'in router telefon aracına gönderdiği değerler. sıfır demek bağlantı durumu yok demek. Eğer bir olursa bağlantı var demek. Isıtıcı durumu şu an bir, yani ısıtıcı aktif demek. yirmi de yirmi derece zaten. Burada bir de router telefon arayüzünün MATLAB'e attığı değerleri de gösteriyor. X değeri gelen sıcaklık değeri, Y değeri gelen pompa hızı değeri, Z ise modunu gösteriyor. Bunu MATLAB'in diğer tarafında öyle deneme amaçlı deneme yazdım. Şimdi bunu bir yapıp MATLAB'ten şeyimizi çalıştıralım. Şimdi kodumuzu çalıştıralım. Gördüğünüz gibi bağlantı durumu var. Burada bir zaten, yani bağlantı durumu var demek. Isıtıcı durumu aktif. Burada bir demek zaten. Anlık gıda sıcaklığı yirmi derece. Burada da yirmi derece. MATLAB'in aldığı değerlere bakalım. X gelen sıcaklık değeri yirmi üç. Yolladığımız değer yirmi üç. Yolladığımız pompa hızı otuz iki. Burada MATLAB'in aldığı pompa hızı otuz iki. Yolladığımız mod besleme. MATLAB'in aldığı mod da besleme. Yani burada sistemimiz doğru çalışıyor. Hem değerleri almış hem de değerleri yollamış. Dinlediğiniz için teşekkürler.